Hatırlıyorsanız önceki videolardan bir tanesinde şöyle bir örnek yapmıştık. Bir tane yıldız, sonra iki tane yıldız, üç tane yıldız şeklinde bir döngü yazmıştık. Hatta bu iç içe döngüydü. Belki bazılarınızın kafası birazcık yanmıştır. Bu döngüyü şimdi hızlıca tekrar yazacağım. Sonra bunu fonksiyona dönüştüreceğiz ve bizim kafamızı nasıl rahatlattığını göreceğiz fonksiyonların. Hemen başlıyorum ben. Int i eşittir 0 diyorum. Fazla uzatmadan yazacağım. Çünkü asıl maksadımız fonksiyonlar. Burada i küçüktür 10 diyeceğim. İ 1 arttıracağım. Evet. Buranın gövdesini yazabiliriz artık. Şimdi burada bir tane j oluşturalım. J eşittir 0. While burayı tekrar düşünün. Belki bu sefer siz bulabilirsiniz. J'yi arttıralım. Burada yapacağım şey de print yıldız. Bir tane yıldız basacağız. Sonra backslash n koymuyoruz ki şey olsun. Yan yana dizilsinler. Şurada da print bir tane backslash n koyuyoruz. Böylece yeni satıra geçmiş oluyoruz. Evet, burada j i'den küçükken demişseniz yeterince doğru sayılacak bir cevap. J i'ye küçük eşitken diyelim bu sefer de. <clears throat> Yoksa ilk satırımız boş oluyor. İ sıfırken bu hiç çalışmamış oluyor ilk turda. O yüzden ilk satırımız boş olmuş oluyor. O yüzden böyle küçük eşittir yapmış olduk. Evet, bir çalıştıralım, görelim doğru mu çalışıyor. Evet, gayet güzel. Şimdi şu parçayı bir fonksiyona dönüştürelim. Adı da print stars olsun. Void print stars olsun. Stars. Evet, güzel. Burada int i eşittir 0 while i artı artı printf yıldız diyorum. Çok güzel. Şimdi şurada kaç tane yazmak istediğimizi istiyoruz. Int count diye bir değişken alalım dışarıdan. Bize dışarıdaki kişi söylesin kaç tane yazdıracağımı. Ben de i count'tan küçük eşitse çalışmaya devam edeyim. Evet. Void olmasının sebebini anladınız. Hiçbir şey return etmiyorum. Bu sadece bir iş yapmak için var. Ve burada i kullandım gördüğünüz gibi. Çünkü buradaki i ile buradaki i karışmaz. Bu fonksiyon kendi içinde bir dünya. Hemen şurada artık şeyi çağıracağız.
Print stars. Çok güzel. Kaç tane yazdırmak istiyorum? İ tane yazdırmak istiyorum. Çalıştıralım. Gördüğünüz gibi aynen çalışıyor. Hiçbir şey değişmedi. Ama ben artık burada iç içe döngü zorluğuyla uğraşmadım. Bir tane fonksiyon çağırdım. Burada ayrı bir döngü yazmışım gibi. Burada ayrı bir döngü yazmışım gibi. Kafam çok daha rahat. Evet arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşürüz.